Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni eğitim öğretim yılı açılış töreninde öğretmenlere müjde verdi. Erdoğan ek ders ücretlerinde %25 artışa gidiyoruz dedi. Gelin ayrıntılarına bakalım birlikte. Coğrafya gökyüzünü inceler. Coğrafya uzayı inceler. 21 sene önce yaklaşık 500 bin öğretmenimiz varken şimdi 1 milyon 200 bin öğretmenimiz var halihazırda görev yapan öğretmenlerin yüzde seksenini biz atadık. Rekor sayıdaki atamalar yanında öğretmenlik meslek kanunu hayata geçirerek öğretmenlerimize ilave mali ve ekonomik haklar tanıdık. Şimdi bakanlığımıza bağlı olarak resmi eğitim kurumlarında ek ders ücreti karşılığında görev yapanlar ve usta öğreticilerimizle ilgili bir adım atıyoruz. Bu kardeşlerimizin saatlik ek ders ücretlerinde yaklaşık yüzde yirmi beş oranında ilave bir artışa gidiyoruz. Böylece aylık ücretlerinde 2023 yılında yüzde doksan bir oranında artış yapmış olacağız. Milli eğitim burslusu lisansüstü öğrencilerimizin burslarını da okudukları ülkenin şartlarına göre değişen oranlarda yükseltiyoruz. Burslarda döviz bazında ortalama yüzde 26-27 civarında bir zam yapmış oluyoruz.